Merhaba millet, umarım iyisinizdir, umarım keyfiniz yerindedir. Birçok içerikten bahsettik ama çekmek nasip olmadı. Çok özür diliyorum, kusuruma bakmayın. Ya alıştırma içeriği olsun diye gelen yorumlarla ilgili yorumları yapalım hızlı bir şekilde, keyifli olsun. Ondan sonra da diğer içeriklerle ilgili aksiyon almaya başlayacağız. Yeni kampanyalarımız var. Bunlarla ilgili duyuru yapmadım. Instagram'da yapıyorum ama takip etmeyenler bilmiyor. Arkadaşlar dörtlü Japon set alan N690 Japon set alan herkese N690 kasap seti, N690 Honesuki ve N690 Avrupa profili hediye. İkinci bir kampanya N690 Gyuto ve Nakiri alan, ikili set alan herkese de N690 Honesuki hediye. Üçüncü kampanya N690 kasap seti alan herkese Avrupa profili hediye. Açıklamalar kısmında link var. Oradan göz atıp siparişinizi verebilirsiniz. Ama şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Bu ürünler seri imalat ürünler olmadığı için bunların hazırlanması gerekiyor. Bunu hazırlayan kim? Ben. Dolayısıyla sipariş verip de haftaya gelir mi, haftaya gelir mi diye beni darlamanızın bir anlamı yok. Bittiği zaman zaten gönderiliyor ve ödemelerinizi yine dediğim gibi güvenli platformlarda yapıyorsunuz. İçiniz rahat olabilir bu konuda. Metin Yıldız Bey demişken teknoloji bu kadar ilerlerken bıçak bileyleme konusunda neden bir gelişim gösterilmiyor acaba? Hani bu işin daha pratik bir yolu, yordamı yok mudur? Tabii ki var. Hemen söyleyeyim. Ruixin Pro ya da benzeri türevi dediğimiz rampaları kullanarak gönül rahatlığıyla işlem yapabilirsiniz. Son dönemlerde en çok sorulan ürünlerden biri de malum hani reklamlarda görüyorsunuz ya, bir kareye bıçağı yapıştırıyor, bir silindir var, ileri geri yapıyor. Bunu da kullananlar var, tercih edenler var. Ben çok aman aman meraklısı değilim çünkü o sistemde silindirle ileri geri yaparak işlem yapıyor olsanız dahi işlemi yapan asıl merkez elmas plaka. Hal böyle olunca da ister istemez işletme maliyeti artıyor. Ben bunu bir türlü anlatamıyorum insanlara. O ürüne bir kere para veriyorsunuz, amenna. Şöyle örnek vereyim. Şimdi silindire bunu yapıştırdım. Bıçağa işlem yaptım, yaptım, yaptım. Bu kısım artık işlevini yerine getiremiyor. Bitti. O saatten sonra bunun yenisini almam lazım. Firmaya diyeceğim ki işte bana bundan lazım. Malum bunlar Türkiye'de satışı olan ürünler de olmadığı için mecburen yurt dışı pazarına yönelmek zorundasınız ve inanılmaz fiyatlarla satılıyor. Tormek makineleri var biliyorsunuz. İşte Tormek 4, 5, 6, 8 gittikçe gidiyor. Sanayi tipi imalat, seri imalat ya da seri işlem yapacak, bu işi ticarete dökmek isteyecek insanlar için evet Tormek makineleri de mantıklı görünüyor ama ev kullanıcısısın değil mi? Yani ulan ayda 2 tane 5 tane bıçak bileyeceksin ya da 2 ayda bir 10 tane bıçak işlemi alacaksın. Tutup da Torme'ye de yani 20 bin lira 15 bin lira vermene gerek yok. Al Ruixin Pro'nu ki onu da artık <laughs> alamayacaksın. Çünkü gümrük yasası malumunuz değişti. 30 doların altında olmak zorunda. Bundan mütevellit alma imkanı olup size getirme imkanı olan arkadaşlarınıza rica edin. Daha güzel bir sonuç ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Metin Bey'e de bu şekilde cevap vermiş olalım buradan. Burak Topçu beyefendi demiş ki yani kaliteli çelik değil de hani mükemmel çelik yoktur demek daha doğru. Burak Bey yorumunuz için teşekkür ederim. Lakin ben hala o cümlemin arkasındayım. Kaliteli çelik ya da en kaliteli çelik diye bir şey yoktur.
Mükemmel çelik, mükemmel araba, bu bambaşka bir bakış açısı. Hani nicel nitel kavramına girmemiz gerekiyor. Biraz daha soyut düşünmemiz gerekiyor ama kalite dediğin zaman insanların zihninde canlanan bir imaj var. Ben burada buna atıfta bulunuyorum. Kaliteli çelik diye bir şey yoktur. İhtiyaca yönelik çelik diye bir şey vardır. Sizin görüşünüzü de kabul ediyorum. Yanlış değil ama içerikte eleştirdiğimiz konu, gönderme yaptığımız durum aslında bu değil. Ama savınıza katılıyorum buradan. Teşekkür ediyorum tekrar. En sevdiğim bak, bunu ciddi anlamda çok seviyorum. Necip Karakule. Beyefendi demiş ki maliyetlerden bahsetmişsiniz. Bir içerikte maliyetlerden bahsetmişim. Normal olarak bir bıçağın maliyeti 500-600 lirayı geçmez. Bu konulara hiç girmeden satış yapın bence gibisinden bir yorumda atıfta bulunmuş. Necip Bey'e cevap verdim. Instagram adresimizi yazdım. Ya dedim Allah rızası için bana ulaş. Burada hepinizin önünde tekrar bir istekte, bir çağrıda bulunayım. Necip Karakule lütfen beni bul. Allah rızası için bul. Tamam mı? Yani madem sen diyorsun ki bu iş 500-600 lira bareminde, yemin olsun şart olsun benim istediğim standartlarda. Tamam mı? Benim istediğim malzemelerle bana 500-600 liraya bu işi yapabileceksen yemin olsun söz olsun bak herkesin önünde söylüyorum. Ayda minimum 100 bıçak alacağım senden. Akit yerine geçer. O kadar net söylüyorum. Beni bul. Beni bul. Nuri Beyefendi bu döküm tavalarla ilgili olan içeriğimizde bir yorum yapmış. İşte düz olanın kullanım alanı daha geniş ama mangal tadı içinde izli olan sanki daha mantıklı gibi diyorlar. Bu durum gerçek mi? Yani izin dışında böyle yakışıklı görünmesi, böyle seksi görünmesi dışında etin bana göre bir faydası yok. Ama şu durumdan hoşlananlar olabilir. İşte o tırtıkların denk geldiği yerde, ete bastığı yerde daha böyle siyah bir iz, daha yanık bir tat oluşuyor ya. Çünkü biliyorsunuz yüzey küçüldükçe kuvvet artar. Buraya parmağınla giremezsin ama buraya iğne bastırırsan deler geçer. Bu mantıkla konuşuyorum. O tırtıkların yüzeyi daha küçük olduğu için uyguladığı basınç, uyguladığı sıcaklık daha fazla oluyor. Dolayısıyla etin üzerinde mühürleme esnasında oluşan izlerin daha yanık, daha karamelize bir tadı olması kuvvetle muhtemel. Bu tamamen damak lezzetinde neyi amaçladığınızla, neyi hedeflediğinizle alakalı bir durum. Bildiğim tek bir şey var. Düz olan döküm tavaların temizliği de daha kolay. Kullanım alanı da daha geniş, sizin de beyan ettiğiniz gibi. Ve açıkçası hayati bir fark yarattığını düşünmüyorum. Kendi adıma konuşuyorum burada. Yusuf Bey, Yusuf Elmas Er, değil mi? Yusuf Elmaser. Yusuf Bey bana bir yorumda bulunmuş. Demiş ki hani Girit taşıyla bıçak öyle bilenmez. Ali Sadıkoğlu abiyi izle ve gör. Ben Ali Sadıkoğlu beyefendiyi zaten biliyorum. Yani tanımadığım, bilmediğim, izlemediğim ya da içeriklerini kontrol etmediğim bir insan değil ki kendisinin çalışmalarına da saygı duyuyorum. Buradan selam olsun. Şimdi kurban Bıçaklarıyla ilgili yapılan işlemlerde tabii ki mezbahada çalışanlar ya da mezbaha kültürüyle yetişmiş o tarz bıçaklara teşne kişiler daha farklı üsluplarla bıçak bileyleyebilir. Beyefendi lafı bana çakmış ama bu bir anlam ifade etmiyor açıkçası. Çünkü kasap serilerinde kullanılan farklı bıçaklar var. İşte Nusret bıçağı olarak bildiğiniz bıçak aslında onlarca yıldır kullanılan geleneksel bir trimleme bıçağıdır. Boğazlaması var, sıyırması var, doğraması var, birçok ürün var. İşte Nesmuk tarzı yüzme bıçakları var ve bunların kullanım alanına göre tercih edilebilecek ağız yapıları da farklı. İşte kimi bıçak vardır, balık sırtı tercih edersin, kiminde iç bükey tercih edersin. Bu kasaplık zanaatıyla alakalı bir durum. Ben kasap değilim. Benim bugüne kadar anlattığım bütün teknikler, şef bıçakları, mutfak bıçakları ve genel anlamda ev kullanıcısı için olan kasap bıçaklarını ilgilendiren metotlar. Ev kullanıcısı şef bıçağını bileylerken V'yi yakalamak durumunda. İşte biri böyle biri böyle ise düzgün verim alamaz, bunu inceltmesi lazım gibi gibi farklı farklı şeyleri zaten bugüne kadar anlattık. Dolayısıyla Yusuf Bey, bana çakmış olduğunuz bu laf benim nazarımda herhangi bir anlam ifade etmiyor. Girit taşıyla bıçak öyle bilenmez. Ben girit taşıyla bıçak bileylemiyorum zaten. Ben su taşının farklı girit seviyelerini kullanarak çeliğin türüne ve sertliğine göre alınabilecek maksimum verimi amaçlayarak bir işlem yapıyorum. İşte ağız mı düzeltiyorsun, ağız mı açıyorsun, performansa yönelik mi hareket ediyorsun? Başka bir mevzu. Kasaplık zanaatı üzerine bir metot anlattığımı bugüne kadar hatırlamıyorum. Evinde kasap bıçağı olup bileylemek isteyen kişiler için de evet, anlattığım bütün tekniklerle yapılan işlemler memnun eder. Çünkü profesyonel yüzücüler ya da sıyırıcılar değiliz biz. Evde kullanıyoruz bıçakları. İsa Bey demiş ki kimin evine gitsem kör bıçakla iş yapmaya çalışıyor. Bu genel olarak bizim coğrafyanın sıkıntısı. Nereye gidersen git kör bıçak kullanıyorlar. Domatesi eziyor, biberi parçalıyor, soğanı eziyor, her şeyin suyu kaçıyor falan filan. Yani bu konuda artık bir şey <laughs> söylemenin pek bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ne söylersen söyle aynı şeyi söylüyorlar. Keskin bıçakla iş yapan adam, keskin bıçak kullanmaya alışan insan daha bir daha kör bıçakla domates kesemez yani. İçinden gelmez. Kör bıçakla iş yapmayın, sizi keser. Keskin bıçak sahibini kesmez. Dikkatli olmalısınız. Şimdi Ali Osman Bey'in 3 farklı yorumu var ama genel olarak şöyle söyleyebiliriz. Yağ taşı ile su taşı arasındaki fark nedir? Hangisini tercih etmeliyiz? Tavsiye vermişler Ali Bey'e, demişler ki işte hani 2-3 ay böyle motor yağında beklet. Ama kullanılmış motor yağında. Hani en az 8000 kilometre yapmış motor yağında beklet lan demişler. <laughs> Aslı astarı nedir diye sormuş. Ali Bey, böyle şeylere itibar etmeyin. Evvela. Yani işte bunu daha önce dile getirmiştim. Tekrar dile getirelim. Hafızayı tazeleyelim. Kuyruk yağında kaynatmak, süt dökmek, tereyağı basmak, bunlara gerek yok. Bu dünyanın en büyük saçmalığıdır. Şimdi bu lafın üzerine diyeceksin ki ulan dümbük.
Hani yüzyıllarca insanlar bunu böyle kullandı. Bir akıllı sen misin? Bir akıllı ben değilim. Mantıklı olan benim. Tamam mı? Bunu burada söylüyorum. Bak eskiden konar göçer, göçebe dediğimiz dönemlerde öyle canının her istediğinde kılıcımı keskinleyeyim, hançerime işlem yapayım, ürün bulma şansın yok. Dolayısıyla yağ taşını buldukları vakit onu doyururlarmış ki şu kemerinde ya da atın heybesinde onu muhafaza etsin, kullanılmaya hazır olsun. Peki günümüzde böyle bir durum var mı? Allah aşkına ya. Normal al yağ taşını, en incesinden bir makine yağı işlem yaparken koy yüzeye. Sen zaten işlem yaptıkça sağından solundan taşıp akmaya başlayacak. O aktıkça taş bünyesine alacak ve 3-5 kullanım sonrası senin o taşın 2-3 ay kullanılmış motor yağında bekletin diyen arkadaşların istediği seviyeye gelecek. Su taşları daha temizdir, daha homojendir çünkü insan eliyle yapılmıştır, sentetik ürünlerdir. Her noktasında aynı seviyeyi sunarlar. Kaliteli üretimlerden bahsediyorum. O uyduruk gaydırık böyle Çin malı fason üretimlerden bahsetmiyorum. Bütün her yerde aynı seviyeyi alırsınız ve çok daha homojen, çok daha temiz bir işlem yaparsınız ve suyla çalıştığınız için de temizlemesi daha kolaydır. Yağ olmaz, yok kabzayı tuttum, yağ kabzaya bulaştı, işte bıçağı temizlemek gerekti, buralara yağ damladı, onu sildim. Bunlarla uğraşmazsın. Su lan, su. Kapanışı bununla yapmak istiyorum. Mustafa Komut. İşte bir içeriğimizde bahsetmişim. Demişim ki bıçağın ağzı keser, yanaklar değil. Dolayısıyla taşlamacılar bıçağın yanağını böyle cazırt diye alıyorlar ya. Bundan vazgeçin. Bunun bıçağa ya da kesime ya da performansa bir etkisi yok. Hala arkasındayım. Yanağı inceltmenin ya da taşlama yapmanın bıçağın kestiği cisime batma konusunda daha iyi olduğunu söylüyorlarmış. Bu şekilde bileylettiği bir bıçakla bu farkı daha net bir şekilde görüp daha rahat battığını tecrübe etmiş. Dünya üzerinde hiçbir yerde olmayan bir işlemdir bu. Sen bıçağın ağzıyla kesersin. Yani bıçağın nesneye temas ettiği yerdir kesen. Ben bunu buraya saplarken burayla alakalı bir durumumuz var mı? Yok. Bıçakların bu şekilde içinden geçiyorlar. Ben de diyorum ki geçmeyin. Bir fark olduğunu algılayabilirsiniz. Bu psikolojik bir etkendir. Bazen inanmak istediğimiz şeye inanırız ama emin olun hiçbir alakası yok. Dolayısıyla bıçaklarınıza yazık etmeyin. Adresleri yerleştirdim. Takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Daha çok kişiye ulaşalım. Katıl butonu aktif. 5-10 liralık aboneliklerle kanala destek olabilirsiniz. Aklınıza takılan, değinmediğim ya da merak ettiğiniz hususlarda lütfen bana ulaşın. Bir sonraki içerikte görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın.